bir dosya kayıtçısı F olabilir. Kayıtçılar arası veri transferleri ve bu işlemleri bu komutlarla gerçekleştiriyoruz. Şimdi bunlardan birisi add vf, V ve F kayıtçılarını topla demek. Dizim etiket vereceğiz. Sonra komutumuzu yazacağız. Sonra da fd yazacağız. Yani bu şu demek, etiketi biz kendimiz vereceğiz. Komutumuz add vf komutu. Dosya kayıtçısına onluk bir sayı kaydediyoruz. Şimdi operand dediğimiz kısım var. Burada kare olarak gözüken yerler küçük eşit işareti. Yani 0 küçük eşittir f küçük eşittir 127 rakamı var. Yine burada D'de elemanıdır 0, 1 diyeceğiz. Buradaki kare işareti de eleman anlamında. Bunların çıktısı yok tabii elinizde. Ben bunları uygun şekilde gönderirim size. Yani sisteme yüklenmedi bunlar. Doğrusu yüklenir sisteme. Şu an operand dediğimiz kısım 0 küçük eşittir f ve f küçük eşittir 127, d elemanıdır 0, 1 olarak gözükecek. İşlem omega kayıtçısı ve f dosyası hedef olarak kaydedeceğiz. Etiketlenen bayraklarımız var. Bunlar C, D, C ve Z. Kodlama da 0, 0, 0, 1, 1, D, F, F ve F, F, F olarak yapılacak. MSB tarafında 5 bit komut kodu, D biti hedef biti, F ile belirtilen LSB tarafında da 5 bit ise dosya adresini, yani F kayıtçısının adresini belirliyor. Yani şöyle söyleyelim. Buradaki 5 bit MSB dediğimiz en anlamlı bitti. Buradaki 5 bit bizim komut kodumuz oluyor. D hedef bitimiz oluyor. F ile başlayan en sağdaki LSB bitimizde ya da LSB tarafı da F kayıtçısının adresini tanımlıyor. Tanımını ne yapıyor? Yani bu komut ne yapıyor? Omega kayıtçısının içeriğini F kayıtçısına ekler. Eğer D eşittir 0 ise sonuç omega kayıtçısının içerisinde depolanır. D eşittir 1 ise F kayıtçısının içinde saklanır. Hafıza alanı 1 byte, saat pulse'ı da 1. Anlaşıldı mı burası? Yani bu add omega f, omega f komutunu tanımladık. Omega ve F kayıtçılarını topluyor bu komut. Şurada diyoruz ya, omega kayıtçısının içeriğini F kayıtçısına ekler diyoruz ya, toplamaktan kastımız o.
Komutları yanlış girerseniz çalışmaz. Hata verir. Derlerken hata verir. Şimdi bir tane örnek var. Add omega vf fsr virgül 0 demişiz. Şimdi komuttan önce omega h17 fsr de hc2 olsun. Burası D0 olduğu için şurada yazmıştık. Yani şurada var. Değiştir 0'ca sonuç omega kayıtçısının içerisinde depolanıyordu. Bu değiştir 0 olduğu için sonuç omega'da depolanacak. Dolayısıyla omega HD9 olacak. FSR yine HC2 olarak kalacak. Ya buradaki H17'yi F'ye eklemiş olduk. F kayıtçısına. Ama değiştir 0 olduğu için bu omega kayıtçısının içerisinde kaldı. D9 16'lık sayıda şimdi 34'e karşı geliyor değil mi? 16. Tabii 34'e karşı geliyor. Bir dakika. Yani 17'yi 17'ye eklemiş gibi olduk. 15, 13. Tamam mı? Sonraki komutumuz and omega vf. Bu da omega'yı f ile mantıksal and ile yani V işlemi uygulayacağız. Omega ile F'yi V işlemi uygulayacağız. V mantık işlemini uygulayacağız. Şimdi yine burada bir etiketle beraber etiketimizi yazdık. Sonra komutu yazdık. Sonra da F ve D dedik. Bu da F kayıtçısı D onlu sayıydı.
Yine burada operand 0 küçük eşittir f küçük eşittir 127 ve d elemanıdır 0 1 diyoruz. Burada yaptığımız iş şu: omega and f hedefimiz oluyor bizim. Yani burada şeyleri hatırlayın. V kapısının yaptığı işlemleri hatırlayın sayısal elektronikten. İşte sadece 1 ve 1 olursa 1 olacak. Diğer durumlarda 0 olacaktı. Hatırlıyorsunuzdur bunları. Kodlarken de yine yukarıda yaptığımız gibi ilk 5 bit komut kodu olacak. D biti hedef bitimiz olacak. En sağ taraftaki F ile belirtilen kısım da F kayıtçısının adresi olacak. Şimdi bu komut ne yapıyor? Omega kayıtçısını F kayıtçısıyla mantıksal olarak V işlemi uyguluyor. Yani girişlerden birinin 0 olması sonucu 0 yapar. Sonucun 1 olması için bütün girişlerin 1 olması gerekiyor. Bunu az önce söylemiştim. Eğer D eşittir 0 ise sonuç omega kayıtçısı içinde saklanıyor. D eşittir 1 ise F kayıtçısına gönderiliyor. Kapladığı alan hafıza olarak 1 byte, saat payası de 1. Şimdi burada end vf fsr1 komutumuz var. Bu şimdi komuttan önce eğer h17, fsr de hc2 ise komuttan sonra H17 ile end diyoruz. HC2'ye bakacağız. Bir dakika, şurada yanlış söylemiş olabilir miyim? Hexadesimal 17. Bu ne yapar? 16, 23 mü yapar burası? Evet, 16 artı 7 23 yapar. C2 16 çarpı 13 mü yapıyor? 3 artı 2. Hesap makinesi.
Tamam. Şimdi şöyle D9 nereden geldi demiştiniz ya. Şimdi H17 dediğimiz hexadesimal 17. Yani 16'lık sayı sisteminde 17'ye karşı geliyor. Bu onluk sayı sisteminde 23 yapıyor. C2 de onluk sayı sisteminde 210'a karşı geliyor. Tamam, bunları şimdi biz ne demiştik? AddVF omega ve FSR'yi topluyor demiştik. Toplamın 233 olması lazım. 233'ü de 16'lık sisteme çevirirseniz D9 çıkıyor. Yani biz omega ile FSR'yi toplamış olduk. Komutun yaptığı işte buydu ya. Bu çevirmeleri biliyor olmanız lazım ama. Sayısal elektronik dersinden. Ben o yüzden bahsetmedim. Normalde bahsetmemiz lazımdı. Bilmiyor musunuz? Tamam, şöyle yapalım o zaman. Şimdi kaçtı bu, 17 miydi? Şu an ekranı görebiliyor musunuz?